Kartopu Savaşı modu 12 Aralık'ta geri dönüyor. Selamlar herkese. Resmi hesaplar tarafından açıklanmış olduğu Valorant bunu söyledi yani 12 Aralık'ta Kartopu Savaşı modu büyük ihtimalle sabah 01 gibi aktif olacak. Aynı zamanda yıl sonu etkinlik bileti de o tarihte aktif oluyor. Kartopu Savaşı biraz değişti bu arada. Normalde sadece Icebox'ta vardı bu harita bakımından. Artık bütün haritalarda var ve patenle kayma özelliği yine yerden alınabilir bir şeydi. Bu artık direkt olarak default bu şekilde modu açtığınız zaman oynanabilir halde olacak. Yani bütün haritalarda olacak bu ve patenli kayma artık yerden alabileceğiniz bir şey değil de default halde olacak. Dediğim gibi yıl sonu etkinlik bileti de geliyor. İçerisinde Radiant puanının olduğu ki herkesin ihtiyacı olan bir şey 20 Radiant puanı. Kartlardır, spreylerdir falan filan onlar da 12 Aralık saat 01'de gelecek. Aynı zamanda gece pazarının da benzer tarihlerde gelmesini bekliyoruz. Peki ben bu videoyu niye aslında uzatıyorum daha fazla? Şunu söylemek istiyorum. Tamam, güzel içerikler geliyor Valorant'a. Geçen hafta koleksiyonu olsun, bu hafta işte etkinlik bileti, işte minik minik şeylerde. Ama oyun revize niye edilmiyor bazı konularda, bunu bilmek istiyorum cidden. Çünkü bir şey yapılacağı zaman Riot Games diyor ki, yani Valorant diyor ki yapması çok uzun sürüyor, işte çok detaylı oluyor, bunu yapmak zorunda kalıyoruz, şunu yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi iki şey diyeceğim bu konuyla alakalı. Kartopu Savaşı'nı da buradan bağlayacağım aslında. Geliştiricilerin, yani büyük oyun yapan, AAA yapanların çoğu mesela bunu demiyor bile artık. Yani biz çok fazla yoruluyoruz, zaman alıyor falan filan demiyor. Bıraktı artık bunları. Çünkü insanlar bu şekilde yorum duyunca tepki gösteriyor onlara. Neden diyor? Bunu söylememe kararı mesela alıyor adam ve arka plana geliştiriyor oyununu. Bir fragman yayınlıyor. Bütün bir gazı alıyor mesela o konuyla alakalı. Witcher 4 buna büyük bir örnek. 2028'de falan çıkacakmış mesela. Diğeri ise yoruluyoruz, işte zamanımız olmuyor falan filan diyor. Ama bakın para alma konusuna gelince işte koleksiyonlardan bir oyun AAA oyun fiyatı alabilecek kadar bir küstahlığa bürünmüş durumda. Yani Türkiye'yi saymıyorum artık. 3000-4000 lira ya da yurt dışında 70-80 dolar, bunlara AAA oyun alırsın. Ghost of Yotei alırsın PlayStation 5'te ya da Crimson Desert alırsın Mart'ta, belki 3 ay oynarsın o oyunları. Ya sana verdiği zevkin de tamamına ulaşamıyorsun. Tamam, para da verdin diyelim. Kendi paranla bu oyunda rezil oluyorsun. Radiant Puan diye bir şey uydurmuşlar ve bundan dolayı da sen para verip aldığın, bakın cebinden para verip aldığın ürünleri de açmak için bir kez daha para vermek zorunda kalıyorsun. Ben o kadar fazla oyun oynayan birisiyim. 12-13 yaşından beri oyun oynuyorum. Bu formatı hiçbir oyunda görmedim. Hiçbir şekilde kendini yenilemedi bu format. 5 senedir 6 senedir Valorant'ın içerisinde var bu. Kartopu Savaşı dedik mesela 3 yıldır 4 yıldır anca yeni geliyor. Kartopu Savaşı modu iyi olduğu için mi geri dönüyor? Hayır, sadece bu mod aslında Valorant'a duyurulmuş zamanında. Başka modlar duyurulmadı, bilmiyoruz, gelmedi. Bunu bildiğimiz için bastırıyoruz aslında gelsin gelsin diye. Oyun eğlenceli değil arkadaşlar artık. Bakın eğlenceli kısmından çıktı. Aranızda bir tane oyunu oynadığı zaman sinir küpü olmayıp yani gerilmeyen var mı? Bir şey oluyor ya, her oyuna bir şey oluyor. Asıl oyunun problemlerini aslında göz ardı ediyorlardı.
Bilerek yapıyorlar aslında bunda. Yine oynanıyor falan filan diye. Ben mesela oyunu içerik yapmasan kesinlikle oynamam. Neden oynamam? Çünkü geriliyorum artık bu oyunu oynarken. Biri diyor çıkıyor, bunu niye yaptın? Şunu niye yaptın? Şu niye böyle oldu? Trollüyor, ban yemiyor. Hile oluyor, yine ban yemiyor. Ya belli Smurf oluyor, yine ban yemiyor. Ben Immo 1'im arkadaşlar, maçıma hala Diamond geliyor. Yüksek puanım bir de yani. Düştüm mesela geçen zamanlarda. Geçen ay düştüm. Oynamıyorum o zamandan beri düzenli bir şekilde. Ama iyi vurmazsam 20 vermiyor. Kötü vurursam da sanki tokat atıyor bana, kötü puan veriyor. Bakın her yerden akıyor problemler. Dereceliyi düzeltmek için çabalamıyor. Dereceli de sıfır problem olduğunu iddia edenlerle konuşmayın. Ben kendim için demiyorum bunları. Bakın global olan ve sürekli kompetitifin ağzına bakan oyunların çoğu birkaç yılda bir kendi oyunlarının kompetitifini güncelliyor. Farklı farklı şeyler getiriyor ama Valorant hiçbir şey getirmiyor bu oyuna. Yeni içerik diye koleksiyon geliyor. Gazımızı aldılar birkaç gün içerisinde ve Valorant'ta hani sırt çiçeği geldi. 3 gün benim gazımı aldı, ondan sonra bitti. Ama devamı nasıl olacak mesela? Ben bu oyunu niye oynayayım? Adamlar Flex'in olduğu bir şekilde tanıtım yapıyor. Sadece Flex var. Buna düştük yani. Bedava olsa alacağım. Bedava veren içerik hiç sıfır yani bu oyunda. Bir yandan farklı oyunlara bakıyorsun, bir yandan Valorant'a bakıyorsun. Eğlenceli değil. Yeni içerikler gelmiyor. Yeni oyun modları yok. Oyunda seni tutan bir şey yok. Radiant puanı büyük bir problem. Ben konuşurum daha fazla da konuşmayacağım. Geçen 25 dakikalık video yaptım. Oraya gidebilirsiniz. Bu oyunda hiçbir şey yok. Hala oynanıyor. Neden oynandığını bilmiyorum. Senin benim isteklerini yapmaktansa kendi bildiğini yapıyor. Kasım ayında büyük güncelleme geliyor dedik. Hiçbir şey değişmedi oyunla alakalı. Bakın hiçbir şey değişmedi. Hala aynı ajanlar oynanıyor. Hala aynı şekilde oyunlar devam ediyor. Hala aynı şeyler. Hiçbir şey değişmedi. Ya da zaten böyle olmalıydı en başta. Belki bir chamber falan oynanıyor ekstra. Diğerleri nerflendiği için. Siz fark ettiniz mi mesela? Kaç sene önce ne olmuş biliyor musunuz? Skye'a Breach'e falan 3 flash vermişlerdi. O zaman oyunun içinden geçiyordu herkes. Bir fark hissedebiliyordum. Şu an bir fark hisseden var mı aranızda? Lütfen yorumlar kısmına yazsınlar ya. Neyse. Daha fazla uzatmayacağım bu videoyu. Burada kapatıyorum. Bu hafta içerisinde haftaya farklı bir şekilde döneceğiz sizlerle. Çok sevdiğiniz bir isimle artık Valorant'ın problemlerini konuşacağız. Bir podcast halinde olabilir, farklı bir şey olabilir. Evet. Buradan da bunun minik duyurusunu yapayım. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi diyorum. Sağlıcakla.